Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Free Fire oynuyoruz.
Atlatsana hadi.
Allah.
I will ensure the Yagami name lives on.
Ayrılma dalarım.
Yok yok ayrılmıyorum da yani benim <laughs> karakterim basketbolcuya benziyor.
Dikkat. Düşmanlar yaklaşıyor.
Ben niye füze kullanıyorum ya?
Tamam onu getirdim ben buraya. Var mı ya?
Sen de sen de füze kullanıyor musun atlarken?
Silah aldım.
He?
Sen atlarken kaykay mı kullanıyorsun, füze mi?
Kaykay kullanıyorum ben.
Ben niye füze kullanıyorum oğlum?
Ben ne bileyim ya.
Ben
Ayarlarına git bak.
bende füze var.
Oraya, orada, orada, oraya. Ben buraya, aa, şey
Lotus lokmasını ele geçiriyorum.
Gel gel acil, ikiye tek dalıyorlar bana. Çabuk gel. Kavga çıktı burada. Yanıma gel.
Kavga
Kızlar kavga ediyoruz. Çabuk gel.
kavga. Birinci sınıf kavgası edin siz.
o şey geldi.
Çabuk gel ya.
Ben burada galiba.
Yarın şey gidelim.
Oğlum haritadan sizin nerede olduğunuzu göremiyorum ki.
Bana ekipman lazım.
Alıp doldurabilecek mi?
Bak şey koydum.
Biraz paraları var, ondan değil mi?
Öl, öl artık be. Öl artık be. Öl artık be.
Biraz param var şu an.
Bu yumrukla öldüm.
Hatta
Ama ben direkt oraya bak ya. Ben tabii ki verdiler. Vermediler.
Diğeri nerede? Adam kovalıyorum burada ya. Geleceksin mi artık yanıma?
gelmeye çalışıyorum şu an. Gelebilsem.
Oraya git.
Allah için şunda silah milah bir şey yok mu? Boş ya.
Ne anladık?
Ee, sen neredesin ben neredeyim?
Ben iki lira da doğalgaz yardımım var.
Geliyorum.
Her ay.
Öl be.
Oğlum neredesin?
Yani o da on yedi on sekiz yapıyor yani. Bir, bir otuz beş alırsan, otuz beş alırsan bir de şey var. Yardım var. Bir otuz
Tam bu seni gördüm gördüm de. Bu tavana mı çekiyor?
bir bir
Allah için gel şunu sık, başımı döndürdü ya.
Oğlum sen tavana çıkmışsın. Benim nasıl şey yapmamı bekliyor? Merdiven gibi bir şey var mı burada?
Sonunda be. Aduket şuna. Bir tane.
Farkındaysan etrafında dönüyorum.
Buradan çıkış yok ki. Ben buraya nasıl girdim? Buradan nasıl çıkacağım ben?
Uğraşamayacağım ya.
Oğlum buradan nasıl çıkacağım ben?
O zaman
Ne bileyim ben, atla atla.
Ha,
Yeni gidiyordu da onu da biraz
Nereye atlayayım?
Bende bu var.
yeterli mi?
Yere.
Tırmanabiliyor muyum? Tırmanamıyorum ki. Tırmanamıyorum.
Bana ekipman lazım.
Dayı biri yardım etsin bana. Burada kaldım ben.
Oğlum ben sen neredesin?
Oğlum bak ben bir şey değil mi? Ne olur olsun param bugün param var.
Dayı buradan nasıl çıkılacak?
elli lira para.
E ben nereden bileyim ya, atla, ben atladım oradan.
elli lira harcamayacağım. on beş lirasını bir geri bırakacak.
o cumartesi üç beş kuruş.
Heh, buldum seni.
Yere.
Hayır. on lira.
Katanayla da alırım ha. Bak evcil hayvanıma bak. <laughs> Niye öyle?
Evcil hayvan diyor. Adam sıkıyor, evcil hayvan diyor ya. Evcil hayvan derdinde ya.
Triple kill.
Tek benim var.
Bunu nasıl aldın lan?
Oğlum sen de en büyük iş arada bekle.
Peti nasıl aldın?
Sen de
Ne? E, bilmiyorum, verdi.
Peti nasıl aldın?
Verdi bir şeyler ya.
Çalışmadı. Düzgün abun gibi herkes çalışsaydı Amrula çalışmadı.
Bana ekipman lazım.
Emrullah ne?
<laughs>
Abi benim yok ya. Ben de istiyorum.
Oğlum kim sıkıyor lan?
Lotus lambasını ele geçiriyorum.
Çalışıyordu.
Oğlum canım yok.
Ya
Biraz can dolduracağım şurada ya.
ne kadar borcumuz var dedim ki.
Öleceğim.
Bana inanmadı. Bana inanmadı.
Solda solda.
Ben beraber gidelim.
Kaçıyor bak.
Baktı şey iki yüz lira dedi.
Kaçıyor.
Oğlum
Ya benimle dalga mı geçiyor bu ya?
Gel. Gel gel.
sigara var mı?
Oğlum
Karnı Kur'an okuyordu. Elini böyle Kur'an'a koydu. Bir tane dedi sigara koydu.
Quadra kill.
Yani sen çalışma. Ama hacım orada. Çalışmadı. Kuşlar işte. Kuşlar kuş içine götürdü oraya. Vardı orada öldürdü. Ondan sonra götürdü yere gömdü. Ya kuşların sesi gelmiyor daha.
O zaman yok, sabahleyin zaman
Peti nasıl verdi sana ya?
Vermedim.
Bana
Of.
Ama ardına da Bir hayvan var.
Oğlum haritada bizden başka kimse görünmüyor be.
Görükmüyor diyorsun, arabayla geldi lavuklar.
Emrullah güzel çocuklardı.
Çok para.
Ha.
Get in the car.
Oğlum güvenli bölgeyi ele geçirdim. Daha ne istiyorsun yani?
Bunlar elektriğini
Gelmeyerek ele geçirdim. Tövbe tövbe, güvenli bölgeyi ele geçir, güvenli bölgeyi ele geçir. Al sana güvenli bölge.
Emrullah şimdi bir yere borcun var mı?
Ben burada duruyorum.
Niye borç ettin? Babacığım bu niye yaptın?
Burada kaynaklar var.
Bunda yok.
Bana ekipman lazım.
Niye borç ettin? He?
Teşekkürler.
Cumartesi bunda da dinliyorsunuz abi.
Ya,
Şimdi diyor ki borcu
Ulan borçlar diyor.
borcu vermiyor.
Annem ben dedim, annem üç yüz dört yüz lira borcu var. Satılıp bir dışarıdan diyor ki hangi borcu var. Diyor ki ben onu vermeyeceğim. Biraz beklesin. Niye beklesin? Demiştir kardeşim verecek. Borcu da vermedi. Niye vermiyor?
Vardı vermeyi vermiyor işte.
Vermiyor. Ondan sonra Selçuk. Selçuk yirmi beş lira borcu var. Oradan bir şekilde gidemiyor. Sordu ya bu adam diyor ki ne zaman yağmur? Yağmur dedim Allah yağdırır oğlum dedim.
Bana ekipman lazım.
Yağmur mu yağdıracak? Böyle
Diyorum ben de dedim.
neler ya?
Ben verdim, sonra oturana verdim.
Oğlum birileri sataşıyor ama.
Yani neler var? Yani yok, benim borcum yok.
Dört numara bizden niye ayrılıyor?
Bilmiyorum da Leo adında bir daha var, gördün mü?
Gördüm.
Tabii onların herhalde hadi yukarı.
Üç numara o da.
He.
Hadi bak.
Bana ekipman lazım.
Oğlum dur bir ekipman
Yanlışlıkla deyip deyip duruyor.
Burada kaynaklar var.
ya.
Yanlışlıkla olup duruyor. İhtiyacım yok. Normalde.
Allah'ım ya. Ötekine gidiyorum öbürkü geliyor. Öbürküne gidiyorum öbürkü, öteki geliyor. Kime sıkıyorsunuz?
Gözlü acaba ne oldu? Bir şey mi oldu içinde böyle?
Evin içindekine sık.
Baktım ki bu şey işte yok. Tamam ben sana
Burada kaynaklar var.
dedi yani ne oldu diyor.
Teşekkürler.
Ben de param var. Dedim ki hadi bu borcu
Öl be.
Oraya git.
Ha. Bizim üç numaranın yardıma ihtiyacı varmış gibi gözüküyor da. Bu da
Burada kaynaklar var.
Unstoppable.
lan. Hayır ya.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
anladım gidelim
Her kaynağınıza başlayacağım ha.
Önemsiyorum. Teşekkürler. Burada kaynaklar var.
paramı getirip
Efendim. Gel şunun içinde dur. Canın yoksa.
No, no,
Beni korusana iki dakika şurada.
Ma perché? Ma non giusto cosa?
No,
No, ecco.
eu
Questo qua
Allah'tan koru dedim yani ha.
Non
Vediamo
Ve kazandık.
Good. The Yagami's name will live on.
Direkt başlatıyorum. Yine. Geliyorum bekle.
I never wanted to come to this place, but my choices were limited.
Oğlum yeter daha yeter. Geliyorum bekle. Geliyorum bekle. Bekle. Sene gidelim.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Kimseler duymasın aman aman. Bizim üç numara bizden ayrılıyor he. Ben de ayrıldım. Hadi bay bay.
I will ensure the Yagami name lives on.
Sen mi atlattın?
Gel, gel, gel. Yok be, herkes kendi kendine atladı.
Yarın ben
Dikkat! Düşmanlar yaklaşıyor.
Of.
Lotus lambasını ele geçiriyorum.
Belki lazım.
Yanıma gelmeye çalış.
var var.
Tam malzeme toplayayım, ondan sonra gelirim.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Tamam, yanıma gelmeye çalışıyorum ben de.
Peki, e,
Ya bu
bir şeyler yapmazsak sevinirim. Dört numara. E, şu anda sen neredesin?
tam dibindeyim.
Buraya hangi ara geldin lan?
Gelelim birader.
Şok dalgası duyularıyla vur onları. Lotus lambasını ele geçiriyorum.
Nasıl ele geçiriyoruz biz bunu?
Burayı ben e, gelmediğim zaman burayı böyle ele geçirdim. Burada sadece duruyorsun.
Biri var sık.
Nerede lan?
Arkamızda.
Gel sen buraya ele geçir, ben buradaki şeyleri alayım.
Ama yarın merdivene gidecek. Bugün para.
Tamam. Geçirdim.
Bir bile bir tane ekmek alıyorsun. O da üstüne biraz dört tane, üç tane ekmek alıyor.
Burası şu anda bizim alanımız.
Aynen bizim oldu artık.
Yedi, yedi, on dört. Üstüne kaç lira daha koy?
Kim kafama sıktı lan?
Arkanda.
Üç lira daha
<laughs> Tek mermide gitti lan bu.
tane.
Tek mermide mi gitti? Ben yarım saattir sıkıyorum ama.
<laughs>
Tek mermide gitti diyor bir de ya. Bölge artık bizim.
Düşman görüldü.
Neresi göründü lan?
Allah sen büyüksün.
Dibimize.
Sen öldür, ben etrafta dolanayım Rabia abla. Çok iş yaptım ben.
Triple kill.
Triple.
Hazır açık. Bizim mahallede var bu.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
O da o pantolonu.
Sıkıyor oğlum.
Quadra kill.
Havayla mı geberttim lan ben az önce?
Bağırma be.
Siz de bağırmayın canım. Allah Allah.
Biz bağırıyoruz mu?
Evet. Bağırma be demek. Bağırmak demek.
Fatma iyi misin sen?
Hayır, kötüyüm.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Dur.
Üç numara. Bizden uzakta mısın, yakında mısın belli değil de. Ya yakındaymış.
Ya arkadaş.
Geldim.
Dominating.
Düşman görüldü.
Oğlum, mermi boşa gitti.
Aa çok güzel A T V var dışarıda.
Ne?
Gel gel bak.
Geliyorum bekle. Neredesin?
Ha.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Bak.
Hello.
Biri var.
Ben mi? Oha! Woohoo! Ne yapıyorsun?
Unstoppable.
Neredesin lan? Ha, ne yapıyorsun oğlum?
Tosluyor.
Yo yo duvara çıkacağım yavaş. Duvardan geçmeyi mi planlıyorsun?
Evet, daha.
Ne yapıyorsun? Ay senin yapacağın işe. Ay senin yapacağın.
Ege.
Şu merdivenlerden sür merdivenlerden.
Duyularıyla vur onları.
Merdiven merdiven.
Oo! Oğlum sürülmüyor bir dakika. Araba sürmeye <laughs> çalışıyorum ya.
Ha bak şuradan çıkarsın şuradan. Ha. Geri geri git. Çıkar şuradan.
Ee,
Kontroller çok garip ya.
evet acayip garip.
Sağa basıyorum sola gidiyor. Sol basıyorum sola gidiyor. Heh. Gel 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 çık çık çık. Az sağ yap, az sağ yap, az sağ yap.
Çıkmıyor.
Azıcık sol yap. Çık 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 çık. Tamam sağa dön. Sağa döneceksin ya. Ne yapıyorsun ya?
Boş ver arabayı lan.
Bırak şunu ya.
Oğlum şarjım on beş.
Bir şuradan çıkaramadın arabayı.
Boş ver. Abi burada ne olmuş böyle?
Arabaları patlatıyorlar.
Oğlum yaktım lan çıranızı.
Bu ne yapıyor Allah'ını seversen ya.
Araba sürmeyi biliyor da. Yok mu biliyorsun araba sürmeyi?
Bir becerebilse araba.
He? Yok o da bizim gibi.
Gerçi adamın da suçu yok. Araba sürülmüyor.
Bu bizden miymiş? He bizdenmiş.
Burada kaynaklar var.
Nereye gitti? Nereye gitti oğlum adam? Oha oha. Ta nereye varmış adam.
Pompalı varmış. Oldu tamam.
Düşman görüldü. İyi iş çıkardın.
Buyur.
Neredesin?
Hayır. Ee, olduğum yerde duruyorum. Senin kıpırdadığını görüyorum şu an.
Labirentte kayboldum.
İyi halt ettin.
Senin, oğlum senin tip ne ya?
<laughs> Oğlum benim tip basketbolcu.
Şeker attın mı?
Çay yokmuş, bunu haber vermem geldim.
Gel, ne bekliyorsun?
Ee, Emime bir haber verdim ya.
Gel. Kaç kişi vurdun?
Bilmiyorum.
Tepede yazıyor.
Tepeye bakıyorum da olmuyor yani e, alan.
Kuru kafa işareti olan.
Dört numara geberdi. Dört numarayı bulmaya çalışıyordum.
Gel gel buraya gel, yanıma gel. Orada. Al, alan içine koşalım oğlum, öleceğiz. Koşun oğlum, alan içine koşun. Üç numara bayıldı bu arada.
Bana tüküreyim.
Koş. Beni takip et, koş. Nereden sıktı be? Beni de baydı nereden sıktıysa.
Ee, iyi misin? Ya Allah.
Değilim. Değilim.
Yardım!
İyi sayılırsın. Ben de iyi sayılırım.
Gelme gelme, ben kendimi kurtarırım. Bir şekilde. Gelmen lazım ama alan daralıyor.
Yardım!
Oğlum alanı görebilsen.
Alanı öldüm ya. Neyse kazandık lan. Kazandık lan.
Alan bizi öldürmek için geliyordu.
İşte. Bu tarz videolar için like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Amansız kalın, oyunsuz kalmayın.